Bediüzzaman Hazretlerinden bir yaş küçüktü. Uzak bir coğrafyada dünyaya geldi. Kitapları Mehmet Akif Ersoy'un eline geçtiğinde Mehmet Akif Ersoy ona asrımızın Mevlanası dedi. Yıllar sonra Fethullah Gülen Hocaefendi onun bir şiirini vaaz kürsüsünde heyecanla ve gözyaşları içinde anlattı. Diyebilirim ki bizim kuşağımızın onu tanıması da böyle oldu. Bir eseri var ki çok önemli, Benliğin Sırları. Fethullah Gülen Hocaefendi onun bu eserinin Bediüzzaman Hazretlerinin Ene ve Zerre Risalesiyle beraber okunmasını tavsiye eder. Peki neden? İşte bu not defteri programında bu önemli zat ve Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bu mühim zatla alakalı ifadeleri üzerinde duracağız. Ey nur yüzlü hacılar! Peygamber-i Zişan'ın sahabelerin diyarından geldiniz. Ama hepiniz hurma, seccade, zemzem ve tesbih getirdiniz. Peki yok mu içinizde Hz. Ebubekir'in imanını, Hz. Ömer'in adalet ve cesaretini, Hz. Osman'ın haya ve sahavetini, Hz. Ali'nin ilim ve irfanını, Halid bin Velid'in askerlik dehasını getiren yok mu hiç aranızda? Bugün İslam aleminin, Müslümanların, hatta bütün insanların muhtaç olduğu şey işte bu hediyelerdir, diyordu Muhammed İkbal. Kıymetli izleyiciler, Muhammed İkbal çok önemli bir şahsiyet. Hindistan havzasında 20. asırda Profesör Muhammed Hamidullah, Muhammed İkbal, Mevlana Şibli ve İslam ve Bilim gibi mühim bir eseri olan Vahdettin Han, Hint havzası denince akla gelen isimler. Ve Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin eserlerinde ve vaazlarında da çok mühim bir yer tutar Muhammed İkbal. Mehmet Akif'in 20. asrın Mevlanası dediği Muhammed İkbal'e Hoca Efendi de 21. asrın Mevlanası diyor. Eserleri halen terü taze olduğu için. Ve Hoca Efendi'nin kıymetli izleyiciler eserlerine baktığım zaman daha evvelki programlarda üzerinde durduğum bir mesele, hani müzakereli okuma, derinlemesine okuma. Hoca Efendi buna bir şey daha ilave ediyor. Diyor ki mukayeseli okuma. Mukayeseli okuma. Hatırlarsanız daha evvel bir programda üzerinde durmuştum. Özellikle Hoca Efendi külliyatıyla Bediüzzaman Hazretleri külliyatının mukayeseli okunması üzerinde durmuştum biraz. Mesela Hoca Efendi'nin Sonsuz Nur eseriyle Bediüzzaman Hazretleri'nin Peygamber Efendimizin bir manada nübüvveti anlattığı 19. mektup ya da Hoca Efendi'nin Kur'an'ın Altın İkliminde eseriyle 25. Söz, Mucizat-ı Kur'aniye ya da işte Hoca Efendi'nin Ölüm Ötesi Hayat eseriyle Haşir Risalesi.
Ya da Hoca Efendi'nin sünnet perspektifinde kaderle Bediüzzaman Hazretleri'nin Kader Risalesi, böyle mukayeseli okunmasına eserlerin, özellikle Hocaefendi Külliyatı'nın ve Risale-i Nur Külliyatı'nın tabii ki kendi içinde de, Hocaefendi Külliyatı'nın da kendi içinde mukayeseli okunması ve Bediüzzaman Hazretleri'nin Külliyatı'nın da kendi içinde, aynı zamanda kendi içinde, yani bu eserde bu var ama diğer bir eserde ne var, o şekilde de okunması. Hocaefendi bunu bir adım daha ileriye götürerek bakın aynen şöyle diyor. Kırık Testi serisinin 19. kitabı Işık Karanlığı Boğarken eserinden şimdi size bir bölüm okuyorum. Hocaefendi aynen şöyle diyor. Okunan kitaplardan daha fazla istifade etmenin önemli bir yolu da meseleleri karşılıklı müzakere etmektir. Karşılıklı müzakere etmektir. Diyelim ki haşir konusunu okumak istiyorsunuz. Haşir. Bediüzzaman Hazretleri'nin Haşir Risalesi, Fahrettin Razi'nin, İmam Gazali'nin ve İbn Sina'nın konu etrafında yazmış olduğu eserleri birlikte müzakere edebilir ve konuyu çok boyutlu ele alabilirsiniz. Mesela diyelim ki şu anda elimde Bediüzzaman Hazretleri'nin Haşir Risalesi'nin küçük baskısı var. Demek ki bu eser İmam Gazali, Fahrettin Razi ve İbn Sina gibi zatların bu konuyla ilgili ifadeleriyle, eserleriyle beraber okunması. Devam ediyorum. Mesela Ene ve Zerre Risalesini okuyacaksınız ki Risale-i Nur Külliyatı'nda 30. sözdür. Bunu Muhammed İkbal'in benliğin sırlarını anlattığı Esrar-ı Hodi ve Rumuzu Bihodi kitaplarıyla karşılaştırarak yapabilirsiniz. Mukayeseli okumalar sayesinde hem fikirlerin birbirine üstünlüğünü görür hem de konuyu daha da derinlemesine kavrayabilirsiniz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, peki devam edelim. Bediüzzaman Hazretleri bu benlik meselesini nasıl ele almış? Hocaefendi konuyu neden Muhammed İkbal'e getiriyor? Bir iki cümle daha okuyayım size. Ondan sonra Muhammed İkbal'in hayatına ve benliğin sırları eserine gireceğim. Hocaefendi diyor ki herkesin kendini haklı görmesi biraz da insanın tabiatında olan bir şey. Allah insanı yaratırken öyle yaratmış. Bu itibarla insan ben diyebilir. Hatta benliğe karşı ilanı harp eden tasavvufçular bile evvela benliği kazanmanın sırları üzerinde durmuşlardır. Bilindiği gibi Muhammed İkbal'in bu mevzuda bir eseri var. Esrar-ı Hodi, yani benlik kazanma sırları ya da benliğin sırları. Hocaefendi devam ediyor. Tasavvufta ilk olarak nefsin bilinmesi konusu ele alınmıştır. Mevlana Muhammed İkbal tasavvufa dair yazdığı Esrar-ı Hodi isimli eserinde nefsin sırlarını kavramaktan bahsediyor. Şimdi dikkat ederseniz burada Hocaefendi benliğin sırlarının aynı zamanda tasavvufa dair bir eser olduğunu söylüyor. Çünkü bu Muhammed İkbal'in şahsiyetiyle alakalı bir şey. Kendisi her ne kadar İşte İngiltere'de bulunmuş, Almanya'da bulunmuş, doktorası mesela metafizik ve İslam felsefesine katkı üzerine. Yani felsefeyi de çok iyi biliyor ama aynı zamanda Mevlana Hazretlerinden çok etkilenmiş, Mesnevi'yi çok iyi okumuş, tasavvufi bir tarafı var. Babasından da gelen, çünkü aynı zamanda yetiştiği ortam itibariyle tasavvuftan çok etkilenmiş. Dolayısıyla Benliğin Sırları eserinin bir de böyle bir boyutu var. Hocaefendi ona işaret ediyor. Muhammed İkbal'e Pakistan'ın manevi kurucusu derler. Mevlana'nın Mesnevisiyle Fihi Mafi ve Divan-ı Kebir gibi eserlerini okumuş ve eserlerini bir manada Esrar-ı Hudi, Rumuzu Bihudi gibi eserlerini, Cavidname gibi bir manada Mevlana'dan aldığı ilhamlarla yazmıştır diyor Hocaefendi. Şimdi kıymetli izleyiciler, Muhammed İkbal Esrar-ı Hudi kitabını, Benliğin Sırları kitabını 1915 senesinde yazıyor. Aşağı yukarı 45-50 sayfalık bir eserdir. Benliğin Sırları o dijital olarak bilgisayarımda var ama yanımda onun bir başka eseri var, Hicaz Armağanı diye. 1915 senesinde yazıyor. Daha sonra bu eserin devamı olarak, yani Benliğin Sırları kitabının devamı olarak bu sefer Rumuzu Bihudi, bu sefer Benlikten Geçmenin Sırları diye bir eser daha yazıyor. Dediğim gibi kendisi bir manada Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatına benzetebiliriz Muhammed İkbal'in hayatını. Çünkü hayatın ilk dönemlerinde biraz fazlaca bir felsefeyle meşguliyet var. Yani 3 sene İngiltere ve Almanya'da geçirdiği bir zaman var. Özellikle o zamanki İslam ve Doğu uzmanları, İngiliz ve Alman, onlarla bir şeyleri var, görüşmeleri var. Ve dolayısıyla eserlerinde bir manada bu bilgi şeyi de var. Nasıl ki Bediüzzaman Hazretleri'nin eski Said dediği dönemde felsefe, hikmet, her türlü pozitif ilimlerle ilgili şey varsa, mesela muhakematta görüyoruz ya onu, Mesnevi Nuriye'de görüyoruz. Aynen onun gibi Muhammed İkbal'de de böyle bir şey var. Daha sonra sonraki mesela vefatından bir sene evvel yazdığı bir eser var. Hicaz Armağanı diye hacca gitmek istemiş. Fakat gidemediği için bir eser yazıyor Hicaz Armağanı diye. Zaten vefatından sonra yayınlanan bir eserdir bu. Burada da zaten çok bariz bir şekilde hemen fark ediliyor hadiselere bakışı. Mesela burada benlik diye bir bölüm ayırmış. Burada diyor ki La ilahe illallah'ı benliğine katan insan ölünün toprağından görüş ve nazar yetiştirir. Böyle insanın eteğini bırakma, zira güneşi ve ayı onun kemendi içinde gördüm. Bakın devam edelim yine benlikle ilgili bir başka bahis. Benlik ilahiyat nuruyla aydınlanmıştır. Onun bütün maksadına erişmeleri erişememektir. Benlik hak varlığından bir varlıktır. Benlik hak tecellilerinden bir tecellidir. Bilmiyorum eğer deniz olmasaydı bu parlak inci nerede bulunurdu? Dolayısıyla Muhammed İkbal'in biraz sonra Benliğin Sırları eserinden de birkaç alıntı yapacağım. Bediüzzaman Hazretleri'nin Ene ve Zerre Risalesiyle de mukayeseli olarak hani bu şekilde şey yapmakta fayda var. Muhammed İkbal'in çok tasavvufi tarafı zaten yine Pakistanlı yazar Ebu Hasan Nedvi'nin yazdığı bir eser var. Onu Türkçe'ye çeviren merhum Ali Ulvi Kurucu İslam şairi Muhammed İkbal diyor. Bütün hayatı bir manada böyle İslam davası uğrunda geçen bir zat. Programın başında ifade ettiğim cami kürsüsünde okuduğu şiir Hoca Efendi'nin Muhammed İkbal'in 1911 senesinde Lahor Meydanı'nda, Pakistan'ın en önemli şehirlerindedir. Lahor Meydanı'nda kalabalığa hitaben okuduğu bir şiirdir. O sırada Balkan Savaşı devam ediyor, Trablusgarp Savaşı devam ediyor ve Muhammed İkbal de miting yapılıyor. Osmanlı'ya destek mitingi. Ve Muhammed İkbal de kürsüye davet ediliyor. Peygamber Efendimizin huzurunda şiirini orada okuyor. Diyor ki, aynen Profesör Ali Nihat Tarlan'ın tercümesinden aynen size aktarayım. Hoca Efendi'nin cami kürsüsünde çok büyük bir heyecanla ve gözyaşları içinde okuduğu o şiir. Ya Resulallah bana ne hediye getirdin? Hatırladınız şimdi herhalde şiiri, o meşhur şiir. Diyor ki, dünyanın insanı muzdarip eden hallerinden çok sıkılmış başka bir aleme göçmüştüm. Melekler beni Hazreti Muhammed'in huzuruna götürdüler. Peygamberimiz sordu bana, o alemden bir hediye getirdin mi? Ya Resulallah dedim, dünyada huzur ve rahat kalmadı. Arzu ettiğimiz hayat ele geçmiyor. Varlık bahçelerinde binlerce lale ve gül var fakat hiçbirinde vefa kokusu yok. Buna rağmen huzurunuza hediye olarak bir şişe getiriyorum. Huzurunuza hediye olarak bir şişe getiriyorum. Bu şişenin içinde o derece değerli bir şey vardır ki bunu cennette dahi bulmak imkansızdır. Bu şişede ümmetinizin şerefi vardır. Bu şişede Trablus şehitlerinin kanı vardır diyor Muhammed İkbal. Ve Profesör Ali Nihat Tarlan devamlı diyor ki öyle bir o Lahor meydanı öyle bir diyor cüşü huruşa geldi ki insanlar sırtlarındaki gömleği bile atarak Osmanlı'ya yardım olarak göndermek istediler. Zaten biliyorsunuz Hindistan Müslümanlarının aynı zamanda milli mücadeleye, Kurtuluş Savaşı'na da destekleri meşhurdur. Bir sürü paralar toplayarak göndermişlerdir. Hatta bildiğim kadarıyla o paraların bir kısmıyla Türkiye'de ilk Türkiye İş Bankası'nın kurulması şeyleri de yapılmış Türkiye'de. Şimdi kıymetli izleyiciler, İşte Muhammed İkbal böylesine tevhidi, İslam davasını, peygamber aşkını esas alan birisiydi. Ve tıpkı Bediüzzaman Hazretleri gibi Batı'yı da bildiği için bizzat oralarda bulunarak Batılı önemli İslam uzmanları Bediüzzaman Hazretleri bizzat oralarda bulunmadı ama Bediüzzaman Hazretleri hayatın ilk devresinde bu eserleri okuyarak size anlatmıştım. İskoç filozof Thomas Carlyle'dan bile bahsediyor. Hutbe-i Şamiye'de Bediüzzaman Hazretleri Peygamber Efendimizle ilgili Kahraman Peygamber konferansını veren zat. Efendim Aristo, İbn Sina, Platon hepsini biliyor Bediüzzaman Hazretleri. Muhammed İkbal de bunu bizzat İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nde bulunarak sonra Almanya'da bizzat doktorasını yaparak dönemin en önemli Doğu ve hani oryantalist diyoruz ya, şarkiyatçılar, İslam uzmanları, onlarla muhabereleri var. Hatta sonraki yıllarda Fransa'ya gidiyor. Fransa'da Nurettin Topçu'nun da çok etkilendiği bir Fransız filozof var, Bergson. Bir manada işte hareket felsefesi, yani denir ki Nurettin Topçu hareket felsefesini ondan ilham almıştır. Onunla yüz yüze görüşüyor. Efendim İspanya'ya geçiyor. İspanya'da Cordoba Camii'nde meşhur kıldığı bir namaz var. Böyle güçlükle, zorla uğraşarak bir izin alıyor, camiye giriyor. Hatta oradan tek başına namaz kılarken bir fotoğrafı da var Muhammed İkbal'in. Onun üzerine yazdığı bir şiir de var. Hatta öyle bir şey var ki konferanslar veriyor Avrupa'da. İtalya'ya geçiyor. Mussolini bile kendisiyle görüşmek istemiş ve Muhammed İkbal Mussolini'nin isteği üzerine onunla da görüşüyor ve Afrika'daki Müslümanlara eziyet etmemelerini söylüyor Mussolini'ye. 1994 senesinde, 1934 senesinde bu sefer tekrar Oxford Üniversitesi'nde bir konferans daveti alıyor. Fakat o sırada artık sağlığı bozulduğu için o Avrupa seyahatine gidemiyor. İşte Muhammed İkbal böylesine muhteşem bir deha tabiri caizse eserleriyle. Şimdi gelelim Hoca Efendi'nin bahsettiği Benliğin Sırları eserindeki bazı hususlara. Dediğim gibi 45-50 sayfalık bir eserdir bu. Bu geçtiğimiz hafta içerisinde aldım. Şöyle bir baştan sona okudum ve bazı yerler çıkardım. Ki Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği 30. sözde ifade ettiği Ene ve Zerre Risalesi ile Hocaefendi neden mukayeseli okunsun kısmına gelelim. Bildiğiniz gibi Bediüzzaman Hazretleri 30. sözde Ene ve Zerre Risalesi'nde Ene'nin esas itibariyle bir mahiyeti olmadığını, bir manada Ahzab suresinin 72. ayetini esas alarak, nedir o Ahzab suresinin 72. ayeti?
Biz emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten kaçındı. Zira sorumluluğundan korktular ama insan onu yüklendi. İnsan bu emanetin hakkını gözetmediği için cidden çok zalim, çok cahildir. İşte Bediüzzaman Hazretleri bu emaneti ene diyor, benlik. Allah'ın emaneten bize verdiği nefs diyelim, işte benlik diyelim, akıl diyelim bu. Ve Bediüzzaman Hazretleri bunun iki türlü neşü nema bulacağını söylüyor insan hayatında. Bir, tevhid yolunda gidildiği zaman; iki, dalalet yolunda giden felsefe yolunda gittiği zaman işte o eneden enaniyet doğar. İşte Nemrutlar, Şeddatlar oradan zuhur eder. Bir de peygamberi yol var. Tevhid nuruyla, yani Esma-i Hüsna. Zaten benliğin esası da yani tıpkı kainat nasıl ki Allah'ın isimlerinin bir tecellisi ise insan da öyle. Dolayısıyla ene de bir manada Esma-i Hüsna'nın tecellisidir. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri'nin eneye, insan benliğine yaklaşımı bu şekilde. Ben baktım aynı şekilde Muhammed İkbal de Ahzab suresinin 72. ayeti üzerinde duruyor. Yani benlik konusuna değinirken aynı şekilde bunun bir emanet olduğunu. Fakat bir manada Bediüzzaman Hazretleri'nin insan benliğinin, yani insan hani eneden bir manada hani tevhidi bir ene, negatif manada eneden vazgeçmekten bahsediyor. Muhammed İkbal ise daha ziyade pozitif manada enenin güçlendirilmesinden bahsediyor. Bu aslında belki birbirini tamamlayan iki husus. Yani pozitif manada enenin güçlendirilmesi ne demek? Yani tevhid nuruyla Müslümanların şahsiyetlerini güçlendirmeleri. Yani Müslümanlar bu benliklerine, Müslüman benliği, Müslüman şahsiyetine sahip oldukları zaman diyor bu emanetin, Ahzab suresinde zikredilen bu emanetin gereğini yerine getirmiş olurlar. Birkaç tane cümle okuyayım isterseniz. Şöyle diyor ki, varlığın şekli benliğin eserlerindendir. Her gördüğün şey benliğin sırlarındandır. Onun zatında yüzlerce cihan gizlidir. Onun kendini aldatmaları hayatın ta kendisidir. Madem ki alemin hayatı benlik kudretindedir, benlik kudretindendir. O halde benlik ne kadar metin ve muhkem olursa hayat da o derece metin olur. Arz metin bir varlığa sahip olduğu için ay mütemadiyen onun etrafında dönüyor. Güneşin varlığı arzdan daha muhkem olduğu için güneş tarafından büyülenmiştir. Çınar insanı hayrete düşüren bir azamete malik olduğu için dağlar ondan satvet ve azamet alırlar. Ama onun aslı ise yerden yükselen bir tohumdur. Yani burada aslında Muhammed İkbal'in Bediüzzaman Hazretleri'nin hani enenin negatif tarafını nazara vermesi ve pozitif tarafına dikkat çekmesi şeyinde olduğu gibi Muhammed İkbal bir manada Bediüzzaman Hazretleri'nde olduğu gibi tevhid nuruna dayanan enenin İnsan benliğinin, şahsiyetinin, bunu aslında insanı kamil diyebiliriz. Hoca Efendi'nin programın başında söylediğim gibi, çünkü Hoca Efendi diyor ki, Bediüzzaman Hazretleri diyor, Ene ve Zerre Risalesi'nde sofilerin bir manada sofiler gibi ele almış benliği ama daha şey bir manada, daha kamil bir manada. Dolayısıyla bir manada Muhammed İkbal'deki enenin güçlendirilmesinin kamil Müslüman olma manasına geldiğini söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Adı benlik olan bir nur noktası bizim bir avuç topraktan başka bir şey olmayan varlığımızın altındaki hayat kıvılcımıdır. Bir avuç topraktan kimya vücuda gelir, bir kamil mürşidin eşiğini öp, Mevlana gibi mumunu uyandır, Tebriz ateşi içinde Rum'u yak. Şimdi ne kadar güzel bir burada aslında Hazreti Mevlana ile Şems-i Tebrizi'nin ilişkisine dikkat çekiyor. Bakın ne kadar güzel. Bakın, bir avuç topraktan kimya vücuda getir, bir kamil mürşidin eşiğini öp, Mevlana gibi mumunu uyandır, Tebriz ateşi içinde Rum'u yak. Mevlana Rumi diyoruz ya, Mevlana Celaleddin Rumi burada Mevlana Hazretleri'nin mahlasına işaret var. Yani Şems-i Tebrizi'nin verdiği o marifet ateşiyle bir manada yanıyorsun ve Mevlana oluyorsun. Bir müddet gönül hirasında otur, kendini terk edip hak diyarına göç et, hak ile kuvvet kazandıktan sonra kendine dön, hevesin Lat ve Uzza'sının kafasını kır, ta ki Kabe'nin hüdası seni taltif etsin, seni arz üzerinde kendi halifesi yapsın. Ne kadar muhteşem ifadeler kıymetli izleyiciler. Bir müddet gönül hirasına otur, gönül hirasında otur, kendini terk edip hak diyarına göç et, hak ile kuvvet kazandıktan sonra kendine dön, hevesin Lat ve Uzza'sının kafasını kır. Bediüzzaman Hazretleri'nin işte nefsi emmare, enaniyeti yok et şeyinin bir başka ifadesi. Ta ki Kabe'nin hüdası seni taltif etsin, seni arz üzerinde kendi halifesi yapsın. İşte zaten emanet bir başka ayette Bediüzzaman Hazretleri hani işaretül icaza üzerinde duruyor ya. Ne diyor orada? Meleklere Allah bir halife yaratacağım diyor yeryüzünde. Bir manada işte o emanet, o hilafet emaneti de diyebiliriz bir manada. Benlik muhabbetle kuvvet kazanınca onun kudreti alemi emri altına alır. Benliğin terbiyesi için 3 merhale vardır. Birinci merhale itaat, ikinci merhale nefsin zaptı, üçüncü merhale Allah'a naip olmak. Ey gafil insan, itaate çalış. Bakın burada adeta Bediüzzaman Hazretleri'nin üzerinde durduğu işte kainattaki itaat sırrı, intizam sırrı. Hani 6-7 sırdan bahsediyor Bediüzzaman Hazretleri. Zannedersem 29. söz, evet. Nuraniyet sırrı, şeffafiyet sırrı, intizam sırrı, itaat sırrı. Muhammed İkbal bunun bir manada değişik bir şeyini ifade ediyor. Ey gafil insan, itaate çalış.
Cebirden vücuda ihtiyar, irade cebirden vücuda gelir. İnsan vasfına haiz olmayan eğer emre itaat ederse insan olur. Ateş dahi olsa haddini tecavüz edip isyan etti mi çer çöp derecesine gelir. Ayı, Süreyya yıldızını ele geçirmek isteyen insan kendisini bir takım usul ve nizam zincirine bağlamalıdır. Bakın, yeşillik neşvünema kanununu kabul ederek yerden biter. Bediüzzaman Hazretleri'nin bahsettiği neşvünema kanunu risalelerde çok üzerinde durur. Lalenin kanunu mütemadiyen yanmaktır. Katreler birleşme visal kanununa uyarak derya, zerreler yine aynı kanuna uyarak sahra olurlar. Her şeyin üç yüzü bir usul, nizam ve ile kuvvet kazanmıştır. Sen niçin bu varlıktan gafilsin? Gel ey insan, bu gümüş zincirle ayağını süsle. Şimdi kıymetli izleyiciler, o kadar muhteşem şeyler ki bakın. Senin nefsin deve gibidir. Benliğini düşünür, benliğine tapar, benliğinin üzerine binmiştir. Başına buyruktur. Kendi nefsine hükmünü geçiremeyen insan başkalarına kul olur. Eğer benliğin kuvvetli değilse dünyaya niçin geldin? Kendini benliğinle kuvvetlendirirsen cihanı birbirine katarsın. Bu işte dediğim gibi benliği pozitif manada güçlendirme. Yani kamil Müslüman olma, şahsiyet kazanma. Yusuf gibi benliğinde makam tut, esirlikten padişahlığa yüksel. Benliğinden ilham alarak düşün, ona göre hak adamı ol, hakkın esrarını taşı. Sen benlik makamından haberdar değilsin. Ziyana sebep olan şeylerle övünüyorsun. Kalbi Allah'ın rengiyle boya, aşkın şan ve şerefini yükselt. Müslümanın tabiatı sevgi yüzünden yüksek ve galiptir. Onun görmesi, görmemesi, yemesi, içmesi, uyuması hep hak yolundadır. Yine Bediüzzaman Hazretleri'nin sürekli işte hak yolunda konuş, hak yolunda işte meşhur Risale'deki o şey var ya hani ibarenin bir devamı. Şimdi kıymetli izleyiciler, işte bu Muhammed İkbal böyle bir zattı. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Benliğin Sırları eseri Esrar-ı Hudi gerçekten Hocaefendi ifade ettiği gibi bakın yine bir cümle okuyayım. Ey Kur'an'ın hikmeti kendisine emanet edilen insan, kaybettiğin birliğini tekrar ele geçir. Bakın emaneti biraz daha geniş bir manada ele aldı. Ey Kur'an'ın hikmeti kendisine emanet edilen insan. Bu şekilde çok muhteşem ifadeler. Vefatından yarım saat evvel okuduğu bir rübayı var Muhammed İkbal'in. Onu size okuyayım. Diyor ki, geçip giden nameler geri gelir mi gelmez mi? Hicaz semtinden tatlı bir rüzgar eser mi esmez mi? Bu fakirin devri sona erdi. Bir daha bu aleme bu sırra vakıf insan gelir mi gelmez mi?
Evet, o sırrı çözenlerden biriydi Muhammed İkbal. Mevlana gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi. Sonra yatağının etrafında toplananlara şöyle dedi. Ölüm bir Müslüman için korkulacak bir şey değildir. Ölüm bu cihan işlerinin bir tekamülüdür ve taze bir hayatın kapılarını açar. İnanmış bir Müslüman ölümü tebessümle karşılamalıdır. Ve yaptığı bir dua vardı. Ya Rabbi, yıldızıma uyanık göz ihsan et, bana bir minarenin gölgesinde bir mezar nasip eyle. Ve o mezarı ben de ziyaret ettim. 2015 senesinde Lahor Meydanı'nda bir cami var. Gerçekten Muhammed İkbal'in mezarı tam da caminin minaresinin gölgesine gelecek şekilde bir kabri var. Ve Muhammed İkbal'in torununun bana verdiği Muhammed İkbal'in el yazısı şiirini getirip Hocaefendi o zaman Pensilvanya'da 2015 yılının Mayıs ayında takdim etmiştim. Hocaefendi de o zaman çok mesut olmuştu. Çünkü Muhammed İkbal'e yönelik sevgisi dediğim gibi çok muazzam bir sevgisi var. Yani diyebiliriz ki herhalde Mehmet Akif kadar herhalde bir de Muhammed İkbal'i sever Hocaefendi. Kıymetli izleyiciler, bakın ben hani nereden nereye getiriyor Hoca Efendi'nin eserleriyle meşgul olmak, Hocaefendi Bediüzzaman Hazretleri gibi zatların eserleriyle meşgul olmak. Ben Kırık Testi serisinin 19. kitabında bunu görünce, yani Ene ve Zerre Risalesini Muhammed İkbal'in şeyiyle, Benliğin Sırları eseriyle mukayeseli okumak lazım. O şeyi görünce ve daha sonra Hoca Efendi'nin eserlerinin diğer kısımlarında, diğer eserlerinde yine Muhammed İkbal'le ilgili kısımlara bakınca böyle bir program yapma lüzumunu hissettim. Hakikaten işte böyle bir ufuk, böyle bir şey bıraktı bize Hocaefendi. Yani diyoruz ya bazen hani Hoca Efendi'nin mirası nedir? Elbette ki Hoca Efendi'nin mirası en başta hayatı ve eserleridir. Ama aynı zamanda günümüz Müslümanlarına böyle bir entelektüel ufuk miras olarak bırakmıştır Hocaefendi diyebiliriz. Programı bitirmeden evvel yine bir kitap tanıtalım. Bir manada bu programın bir geleneği haline geldi. Hoca Efendi'nin tefsir eksenli eserlerinden bir icaz hecelemesi. Kıymetli izleyiciler, bir icaz hecelemesi Hoca Efendi'nin Bakara suresinin bir manada kaç ayeti diyebiliriz? 33 ayeti olması lazım. Eğer burada 25 mi? Evet, 25. İşaretül İcaz 33 ayetti. Hoca Efendi'nin Bakara suresinin ilk 25 ayetini tefsir ettiği bir manada ders halkasından tefsir derslerinden oluşturulmuş bir eser. Çok enteresandır.
Belki Hoca Efendi'nin vefatından 2 sene evveldi. Ders halkasında bu mevzular ele alınırken burada özellikle bu bir icaz hecelemesi eserinden de bazı mevzular gündeme geldi. Özellikle mesela o sırada Covid de vardı. Hazreti Üzeyr'in, Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi, Hazreti Üzeyr'in tekrar dirilmesi. Hocaefendi o zaman ileride tıbben belki Allahu alem ölü insanlara soru sormak mümkün hale gelebilecek. Onların da cevap vermesi mümkün hale gelebilecek. Bir manada bu ayetler buna işaret ediyor demişti. İşte böyle bir kıymetli eser, bir icaz hecelemesi. Böylece bir not defteri programının daha sonuna geldik. Kıymetli izleyiciler, önümüzdeki yeni bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.